Evet gençler, şimdi e-kurstan kurs başvurusu nasıl yapılır? Onunla ilgili kısa bir bilgilendirici video çekiyorum. Verilen linke tıkladığınız zaman bu sayfa açılıyor. Gerekli bilgileri giriyorsunuz. Daha sonra giriş yapa tıklıyorsunuz. Evet, bu sayfa açılıyor. Öğrenci kurs başvurusu yap diyorsunuz. Ardından yanında açılan sekmede görüyorsunuz. Dersler çıkıyor karşınıza. Bu dersleri seçiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz dersi. Öğretmen seçimi yapmıyorsunuz. Öğretmen seçimine bastığınız zaman zaten herhangi bir şey çıkmıyor. Öğretmen seçimi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ders seçe basıyorsunuz. Bakın yan tarafa geçiyor ders gördüğünüz gibi. Bu alana geçiyor ders. Ders seçiyorsunuz. İstediğiniz dersleri alabiliyorsunuz. İster bir tane alabilirsiniz, ister hepsini alabilirsiniz. En sonunda çıkarken kaydet diyorsunuz. Ve yukarıda kaydedilmiştir yazısı çıkıyor. İşlem bu kadar. Kendinize iyi bakın.